Merhaba değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Umarım hepinizin sağlığı, huzur ve keyfi yerindedir. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Bugün Ramazan'ın olmazsa olmazı komposto yapacağım inşallah. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Şimdi tarifime geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir kase kuru kayısım var. Bir kase armut, bir kase elma kurusu ve bir kase de erik var, kuru erik. Şöyle bir tane çubuk tarçın ve iki diş de karanfil kullanacağım arkadaşlar. Şöyle tenceremi alıyorum. Kayısımı, elmamı, armudumu ve eriğimi döküyorum arkadaşlar. Şöyle içine tarçınımı ve karanfilimi de ekliyorum. Tarçının biliyorsunuz şeker dengeleme özelliği var arkadaşlar. İlave şeker koymayacağım. Zaten meyvelerin kendi şekeri yeterli oluyor. Siz isterseniz ekleyebilirsiniz. Şöyle üzerine suyunu vereceğim. Gerçekten şifa deposu. Evet, suyunu da ekledim arkadaşlar. Şimdi tenceremi ocağıma alacağım. Biraz daha su ekleyeceğim. Suyu biraz az geldi. Çünkü meyveler biliyorsunuz piştiğinde şişecekler ve hacim kazanacaklar. Biraz daha suyunu ekleyeceğim ve ocağımda meyvelerim yumuşayana kadar pişireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi şeker ilave etmeyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kompostomu harika bir şekilde pişirdim. Meyveleri yumuşacık oldular. Eriği, kayısısı, armudu harika bir şekilde yumuşadılar. Şimdi kasemi alacağım. Bakın güzel bir şekilde hepsi yumuşamış. Şöyle kasemi alacağım.
Tenceremi kenara çekiyorum. Evet, harika kompostom hazır arkadaşlar. Sizler de evlerinizde yapıp afiyetle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten mideyi çok rahatlatan bir gıda. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmadan, beğeni ve yorum bırakmadan çıkmayın arkadaşlar. Benden bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda, başka bir tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.